on bir Mayıs itibariyle alışveriş merkezleri tekrar açıldı ama aslında hiç kapanmamıştı.
Evet.
Hani durum neydi?
Evet.
on bir Mayıs'tan sonra ne olacak?
Şimdi on bir Mayıs'tan sonra alışveriş merkezleri belli saatler arasında faaliyetlerine başlıyor. Bugün itibariyle alışveriş merkezini açtık. Gündüz saat on bir ile on dokuz arası açık kalacak. Ramazan'dan sonra e, tabii Ramazan olduğu için de on yedi on dokuz saatlerini, kapanış saatlerini belirledik. Ama bundan sonra ayın biri geldiğinde bir Haziran'dan sonra normal çalışma saatlerine sabah on, akşam on şeklinde devam edeceğiz. Alışveriş merkezleri bilindiği üzere bir tavsiye kararıyla çalışmalarını durdurmuştu. Yoksa bizde herhangi bir yasak yoktu. Ama halkımızın sağlığı her şeyden önemli olduğu için e, gerek alışveriş merkezi, gerekse e, yatırımcılar, bu bölgede hizmet veren markalar, Türk ve dünya markaları hepsi bu ciddiyeti, bu hassasiyeti kavradılar ve e, işletmelerini kapattılar. Biz de bu süre içerisinde kapalı kaldık. Evet, zor bir süreçti. Yani Allah kimsenin işini bozmasın, kimsenin işi kapanmasın, işletmesi durmasın. Zor bir süreçti ama biz bu süreci e, atlattık. Personellerimizden hiçbirini ayırmadık, e, işlerine son vermedik. Sürdürdük iki ay süresince yine el birliği yaparak beraber dayanışma içerisinde bu süreci götürdük. Bundan sonra yeni bir süreç başlıyor. Bundan sonraki süreçte alışveriş merkezinde e, gerekli izolasyon çalışmaları zaten yapılıyor. E, bununla alakalı içeride e, dezenfekte çalışmaları çok ciddi anlamda yapılıyor. Zaten biz açık alışveriş merkezi olduğumuz için e, kapalı alışveriş merkezlerine göre avantajlı konumdayız. Yani burasının konsepti bir çarşı konseptiyle aynı. İnsanlar çarşı içerisinde nasıl kapıdan kontrolsüz girebiliyorsa, çarşı içinde istediği mağazaya girebiliyorsa, caddede herhangi bir mağazaya sorgusuz sualsiz caddede yürüyerek girebiliyorsa buraya da aynı şekilde gelip girebiliyor. Ama biz içeride ne yapıyoruz? E, Türk ve dünya markaları demiştim, bahsetmiştim. Bu e, salgın da tüm dünyada olduğu için küresel önlemler alınıyor bununla alakalı. Buradaki markalarımız da çok ciddi önlemler alıyor. Bizler çok ciddi olayın üstüne gidiyoruz. E, buranın dezenfektasyonunu e, çok önemseyerek yapıyoruz. E, mesafelere uyuyoruz. Uyarıcı levhalarımızı asıyoruz. E, yani buranın e, avantajlı yönleri çok fazla. Fotoselli kapılarımız var. Elde, el değmeden fotoselli kapılar açılıyor. Fotoselli sabunluklar koyduk. El değmeden fotoselli sabunluklardan yararlanabiliyorlar. Çeşmelerimiz yine öyle. Yani buna benzer her şey fotoselli oldu. El değmeden, mikrop geçmeden bunların tamamını bu kapalı olduğumuz süreçte yeniledik. Ee, yeni önlemler aldık. Tabii ki eskisi gibi bir kere de böyle bir çılgın kalabalık olacağının hayalinde değiliz. Zaten böyle kampanyalar da yapmayı belli bir vadede düşünmüyoruz. Yavaş yavaş sürece adapte olacağız. Yavaş yavaş hareketleneceğiz.
Ama şu bir gerçek ki e, Türkiye'nin ekonomik meselesi de bir salgın gibi büyümeye başladı. E, bu işletmelerin açılması da gerekiyordu. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişiye istihdam sağlayan bir işletme burası. E, bu tür işletmelerin sürekli kapalı kalması e, uzun vadede daha büyük sorunlar açabilir. Bunu akşam haberlerinde son günlerde görmeye başlamıştık. Talan gibi, depolara girişler çıkışlar gibi buna benzer bir takım ufak tefek e, hareketler olmuştu. Bunlar iyi hareketler değil ülkemiz için. Dünyamız için iyi hareketler değil. Dolayısıyla ekonominin de bir yerden hayat bulması gerekiyordu. Ee, yani buranın açılma sebebi, Türkiye'deki işletmelerin tek tek faaliyete girme sebebi sadece bir ticari kazanç olmadığını buradan özellikle belirtmek isterim. Elbette ki ticari kazançlar olmadan hiç kimsenin evinde aş olmaz, aş kaynamaz. Bir ticari kazanç olacak. Biz de personellerimize dağıtacağız. Bir şeyler olacaktır ama biz iki aydır e, burada bulunan kiracılarımızdan herhangi bir kira bedeli talep etmedik, almadık. Açıldığımız bu Mayıs ayı da dahil olmak üzere e, yine herhangi bir kira bedeli almayacağımızı, ortak giderleri sadece talep ettik. E, ama kira almayacağımızı da beyan ettik. Çünkü e, yani buradaki yatırımcılar mağazası kapalıyken, kendisi bir şey kazanamazken bizim ondan bir şey istememiz doğru olmaz. Bir ay, iki ay gibi bir süreç bir şekilde atlatıldı. Belki yıllık izinler kullandırıldı. Belki e, kısa süreli ücretsiz izinler verildi. E, Devlet desteklerinden faydalanıldı. Oldu ama bunu e, ne sanayici, ne üretici, e, hatta devlet bile yıllarca herkes evinde otursun, e, biz herkese bakalım mantığıyla yaşatamaz. Bu bir yerden başlayacaktı. Çok güzel çalışmalar çıkaracağımızı düşünüyoruz. E, halkımız güvenle alışveriş merkezine gelebilir. Zaten buradaki e, market hiç kapanmamıştı bildiğiniz üzere. Daha sakin olduğu için şehir <laughs> merkezinden markete ciddi bir talep vardı. Güzeldi. Bundan sonra da inşallah devam edeceğiz tedbirleri alarak.
E, mağazamızda e, sosyal mesafeye uyuyoruz. E, firmamız tarafından gönderilen özel e, dezenfektan kabinimiz, e, uyarıcı bantlarımız, e, maskelerimiz bunlar mevcut. Müşteri geldiğinde tamamen e, kurallara uygun bir şekilde hizmet veriyoruz. İki kabinimiz var mesela bizim mağazamızda. Birini kapalı tutuyoruz. E, müşterimiz ürün denediğinde denenen ürünleri depomuza saklıyoruz. Bir gün muhafaza ettikten sonra ertesi gün tekrar buharlı ütü yaparak mağazamıza kullanıma sunacağız.
Dezenfektasyonu o şekilde sağlıyor.
Tabii ben buradan müşterilerimize on dört kurala uyduğumuz sürece bu virüsü aşabileceğimizi ve rahatlıkla mağazalarımızdan alışveriş yapabileceklerini belirtmek istiyorum.